Per això deia que dues setmanes sense.
Dues setmanes sense res.
Okay, are you good? Okay.
The dog was
Let's go. Hi. Hey. Kanki videoyu bitirdim ha. Videoyu bitirdim. Konuşmakta zorlandım ama gel hadi sen. Okey okey. Okey. <laughs> Herkese sevgiler, saygılar efendim. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi otelimden çıkış yaptım. Cebu'nun biraz güneyine doğru gideceğiz. Moalboal diye bir yerine gideceğiz. Sahil kenarı. Biraz kum görelim, deniz görelim, doğa görelim, kendimize gelelim. İki gündür buradaydım işte, merkezde. Yani gezdim. Burada bir yaşayan bir abimle buluştum. Çok da öyle yapılacak aşırı derece bir şey yok ama yine de görülmesi lazım yani buranın da. Şimdi biraz dediğim gibi sahil kenarına gidip kendimize gelelim. Güzel yerler, balıklar, malıklar görelim. Arkadaş ben doğru mu gidiyorum bilmiyorum ki. Vallahi bir yerlere girdim ama. Bir dakika. Google Map'e bakmam lazım. Otobüs terminaline doğru gidiyorum. Yürüyerek yarım saat falan gösteriyordu. Ben de dedim boşuna şeye para vermeyeyim. Şimdi yola çıktım çıkmasına da bir şey söyleyeceğim size şimdi. Ben şimdi Japonya'dan çıktım. Japon yeni yükselmeye başlamış. Filipinlere giriş yaptım. Girdikten hemen sonra mı, bir gün sonra mı yedi nokta iki deprem olmuş biraz uzakta. Şu anda sürekli tsunami uyarısı veriliyor. Otelden çıkacaktım. Çıkmadan önce bir dedim yemek yiyeyim geleyim. Geldim, kapı açılmıyor. Sistem bozulmuş benim kapının sistemi. kırk beş dakika onu bekledim. Ya düşün yani, daha dünya turuna çıkalı <laughs> iki gün oluyor. Başımıza gelmeyen kalmadı. Bu ne ya? Vallahi bakalım ne olacak sonumuz. Otobüs terminaline geldim. Buradan şimdi bilet ne kadarmış? Otobüs saat kaçta kalkıyormuş? Hepsini bir öğreneyim. Sonra söylerim videoda.
Hey, where are you going? Hey, where are you going?
Sordum şeye, Moalboal'e giden otobüsü. Bileti o taraftan alıyorsun dedi. O taraftan, yan taraftan gidiyorsun dedi de. Yani anlayamadım tam. <laughs> Arkadaş İngilizce bilmemek ne kadar kötüymüş. Adam bana diyormuş ki buranın içinden alacağım, ben ileriye doğru gidiyorum. Burada biletleri buradan alacakmışım.
Ah, cahilliğin gözü kör oldu. Dostlar bileti aldım. Sonunda aldım yani. Çok ucuzmuş ya. dört dolara e, bilet aldım yani. Her yirmi dakikada bir kalkıyormuş. Biraz dinleneceğim. Vallahi çok yoruldum ya. Nereden baksam bir yarım saattir, hatta belki daha fazladır yürüyorum yani. Su gibi oldum. Biraz dinleneyim. Neyse olsa yirmi dakikada bir kalkıyormuş. Gezgin olmak zormuş. Öyle kolay bir şey değilmiş yani. Videolarda izlediğimiz gibi yarım saatte kırk dakikada her şey bitmiyormuş. <laughs> Anlamış olduk. Sonunda bindim ya. En arkaya denk geldim ama yapacak bir şey yok. Anam yağmur yağıyor. Şimdi şöyle bir yere molaya geldik. Dışarıyı çekecektim ama yağmur başlamış. Çok yağmur yağıyor. Şurada ablam bir şeyler satıyor. Şuradaki manzara çok güzel de yağmur çok kötü yağıyor ya. Gösteremiyorum şimdi. Arkadaşlar tam olarak görünmüyor olabilirim. Emin değilim. Ama başıma neler geldi. <laughs> Otobüsçüye dedim ki adama, ben burada mı ineceğim? Bak dedim, map burayı gösteriyor. Yok dedi, burada inmiyorsun dedi. Neyse gitmeye başladık. Benim adres burada gösteriyor. Gittiğimiz yer tam tersi. Bak abi dedim, yazdım çevreden. Abi dedim bak ben buraya gideceğim. O dedi pardon dedi, yanlış söylemişim dedi. Görünmüyor olabilirim tekrar, kusura bakmayın. Yanlış söylemişim dedi. Neyse orada indim. Bir de oradan tuktuka bindim mecburen. Gittim ona da beş altı dolar para verdim. Buraya geldim. Çantamı şey yaparken alırken adam içinden pasaportu <laughs> düşürmüş. Adam tekrar pasaportu getirdi. Abi böyle bir aksiyon yok. Neyse ama kaldığım yer çok güzel. Kaldığım yer çok güzel. Bunu sabah göstereceğim size.
El primer que cuina.
Ah,
No, per això deia ella, dic que feia dues setmanes sense fer res.
Dues setmanes sense res.
Fent-ho tot.
Pindok.
Però...
Fish?
Yes. Uh, middle, middle, middle.
Maybe yeah. Ah, middle?
Yeah.
Neyse abi biz yemeğe başlayalım. Artık yarın görüşürüz. Vallahi hostelimde ilk günüm böyle başladı. Böyle bir yerde uyandım. O bir ama sabahtan beri ötüyorum be horoz. Saat şu an altı kırk beş. Japonya'da olsa işe giderken, oğlum ötme yeter lan. İşe giderken nasıl mutsuz, nasıl şey kalkardım. Şimdi böyle bir yerde uyandık işte. Al. Belki iki gün sonra başka bir yerde uyanacağız. Neyse bugün ne yapacağız onu söyleyeyim. Ee, bugün neydi? Kaplumbağaların balık türleri var mı bilmiyorum ama büyük kaplumbağalar varmış. Onları görmeye gideceğiz, yüzeceğiz. Peso yani dokuz on dolara. Güzel. Onları göreceğiz bugün. Dalış yapacakmışız herhalde. Fazla derine değil de balıkları göreceğiz yani. Şu motorla hangisiyle bilmiyorum da bir tanesiyle kaplumbağaları görmeye gideceğiz.
Okay guys, we're going to the activity area right now, and we're just preparing our things to go to snorkeling.
Hazırlandım. Yo. Ah yeah. Okay. Ha, bu motorla gidecekmişiz.
One of the guests of Home Sweetie also, a tour guide this morning.
Okay. Thomas'la birlikte gideceğiz. Nice to meet you Thomas. <laughs> Evet, yüzmeye gideceğiz. <laughs> Kendisi eğlenceli sağ olsun.
Looks fun. Yeah, just ride the motorbike.
Okay.
May pwedeng pag-iwanan doon, kuya. Ay, sa motor mo na lang pala doon.
Pwede naman yan gamit. Maiwan naman din, maiiwan naman natin yan doon. Kasi may ano naman doon.
Okay.
Okay, okay.
Haydi bismillah. Anam.
Eh, maybe you can put your feet here.
May ano pa? May isa pang
Yeah.
Yes.
Okay.
you move.
Aa, üç kişi gidecekmişiz.
Okay, move forward.
Yeah.
Okay.
Okay.
Okay, are we good?
Okay.
The dog was what you, what are you doing?
Let's go.
Hi.
Ay. <laughs>
Let's go.
Çok uzak değil galiba gideceğimiz yer.
Yeah. Yeah.
Hello.
<laughs>
How are you?
Şu an biz geldik. Çok uzak değiliz. beş dakika falan geldik. Buradan sonra yürüyecekmişiz. Ne kadar yürüyeceğiz bilmiyorum ama bakalım. Burada yüzmek için ekipman falan satıyorlar galiba. Yani kiralıyorlar. Hey. Lan bir turist ben miyim ben?
Huh?
<laughs>
O değil de bir tu- turist benim herhalde.
Amo din eh, nasunog.
Hello.
Kaya, one. Nagbago gid eh.
Buradan.
Ah.
Abo.
Can we just
Yeah, that's okay, no problem burada.
we're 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 swimming now.
Ah, okay. Köyde büyüdük biz ya.
Ito yung nasunog nung isang araw.
Aa. Now.
Ooh. Say hi. Yes, I guess for today.
Hazırlanıyoruz bakalım.
Dili, isa dora. Mag life jacket ka, madam, or buoy lang ka? Kabalo man siya mo salom to. Life ring.
Evet, hazırız.
Just wait. I'm gonna pay some entrance.
Heyecanlıyım.
Are you okay? I'm taking a video.
Wow. So big. Oh my God. Amazing.
Play. Yeah, yeah.
Ah. Abi harikaydı be. Var ya. Hayatımda ilk defa böyle şey.
Yaşadım. Biraz yaralandım ama sorun yok. Enjoy today.
Yeah.
<laughs> Oh.
<laughs>
So
Abi Thomas, thank you.
yes, but we're not lucky may, maybe the, for the sardines because it's a lot a lot of scuba divers, you know, and then just like trying to find some better and more sardines.
Thank you so much. Really funny. Really, I yeah, I like it. Ee,
But
The other one.
biraz canımız biraz canımız yandı ama büyük büyük çok büyük şey gördüm.
so uh, this is your bag, and I maybe later you're gonna pay me for your Ziploc and then bring the battery.
Okay. Yeah. Okay, okay, okay. Hayatımda ilk defa böyle büyük kaplumbağa gördüm ya. Abi çok büyüktü lan. Abi ama bir güzel videolar çıktı var ya. <laughs> Ama bir, bir kere yanlışlıkla kaplumbağaya vurdum. Tekme attım yanlışlıkla.
Just look at the place. Look, you show the.
Ama çok şeydi ya. Özellikle girerken acayip taş vardı. Yürümekte zorlandım. Hatta çıkarken bile gördünüz. Çok zor çıktım yani dışarıya. Çok güzel tecrübe oldu yalnız ya. Oh. Little pain. Oh.
You rest that for later for canyon tomorrow.
Yeah. Ah. Şu an geri dönüyoruz. Bugün bu videoyu bitirir miyim, başka bir yere gider miyim bilmiyorum. Dostlar dostlar. Biz olayı bitirdik. Şu an hostele geri geldik. Ben banyo falan yaptım, duş aldım. Yani hayatımda yaşadığım en güzel anlardan biriydi. Hele o iki tane kaplumbağa yok mu? O büyük kaplumbağa. Bir tanesini yanlışlıkla tekme bile attım. Yazık oldu hayvana. Neyse, çok güzeldi. Kendimi yaraladım. Bacağımdan biraz kan geldi. Ama böyle şeye, böyle aktiviteye can kurban, böyle eğlenceye can kurban olsun. Sıkıntı yok. Thomas sağ olsun, bir de çok güzel videolar çekiverdi, bana yardım etti. Şimdi de diyor ki White Beach varmış, beyaz kumsal olarak, olarak geçiyor. Bir de yerel marketler, yerel market varmış işte, sokakta satıcılar falan varmış. Onları çek falan diyor. Onu da diyorum ki ayrı bir video yapayım. Güzel olur. Bu videoyu burada bitireyim. Yarın da zaten kanyon var. Orayı da çekeceğim. Ben böyle gezerken sizi de gezdiriyorum. İnşallah beğenirseniz. Beğenirseniz de videoyu beğenip kanala da abone olursanız, olursanız kanala da <laughs> konuşamadım ya. Kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanki videoyu bitirdim ha. Videoyu bitirdim. Konuşmakta zorlandım ama gel hadi sen. Okey okey. Okey. <laughs> Sinirlenme. <laughs> Oo, sinirlendi.